Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Görebiliyorsun değil mi?
Gülüşüne paha biçemez demiştir Sina. Ama biri biçebiliyormuş. Bir bağışçımız.
Yapıyordu Bursa'dayken. Şimdi buradayken göre göre yapayım dedi. Kenar deseninden başladı. Düzce yapılmış. O yatırılmaya başlamış. Farklı farklı ondan da. Fotokopi çektiriyoruz. Yapacak olduğumuz hattın ölçüleri tahtaya göre, ölçülerine göre karbon kağıdıyla koyarak çiziyoruz. Daha sonra iskarpelayla bunları düz bir şekilde oyuyoruz. Çizgilere yaklaşmadan. Dikkat edersek çizgiler hepsi görünür. Açıkta. Tekrar bunları iskarpelaylarla tam çizgilerden düzelterek gerçek boyutuna getiriyoruz. Fatiha suresi oyulmuş. Tekrar gene iskarpelalarla bu dik yazıları yatırma yapıyoruz. Bu yatırmayı yaparken de hattın yazılmaya başladığı şekilde başlıyoruz. Devam ediyoruz. Burada üzerleri düz düz görünür. Eski mezar taşlarında, cami oymalarında yapılmış olan dik şekilde oyma. Bu da bizim yapmış olduğumuz kenarlarını yatırılarak yapılmış. Göze daha hoş, daha güzel görünmesi için. Hattın amacı göze hoş görünmesi, estetik görünmesi. Yani bir yerde hafifçe yuvarlıyoruz kenarlan dik görünmesin, estetik kazansın, daha güzel görünsün diye. Ve en önemli konu bu hat yazılarında. Şu aralar dar olduğu için hazır iskarpelaların hiçbirisi buralara girmiyor, yapamıyoruz. Şu iskarpelalar E'dendir. Saatçi E takımlarından yuvarlak, E'den hepsi de yuvarlak, düz, değişik açılarda kullanım alanına göre kullanacağımız şekilde bu iskarpelaları da yapıyoruz. Bu şekilde yatırma dediğimiz işlemi yapıyoruz. Önünde, daha önce bu parkın yanında hatırlıyordur sen onları. Orada Hemen oturdu şunu yaptı bak. Vavları yatırmadı. Bak şu aynısını çıkar. O da o renk farklılığı oluyor. Bak şu da yaşlı ağaçtır biraz.
Yaşlı bu
Bu tür yapılan işlerde yapan kişinin imzası ve tarihi mutlaka olur. Mehmet Esen, 1960 Emet doğumlu. Babadan görme, baba mesleği, dülgerlik, marangozluk, temeli oradan gelme. Daha sonra merak, özellikle ortaokul dönemlerinde kıl destere oyma, ahşap oymaya daha fazla merak olmaya başladı. Bu tür ahşap oymalara başladım. Osmanlı dönemindeki gibi aynısını ceviz ağacı üzerine iskarpeleyle ahşap oyma ve genelde hat üzerine çalışıyorum. Desen, gravür, farklı şeyler de var ahşap oymada. Ama hat daha çok hoşuma gittiği için hat oyma yapıyorum. Ahşap oymada ceviz üzerinde özellikle. Şimdi bu sanata gençlerde, bazı yaşlı kesimlerde ilgi, alaka var. Talebelerden, öğrencilerden merak eden arkadaşlar geliyor, yaparken seyrediyor. Yapmak isterse malzemesini hazırlıyorum, onlar da burada yapabiliyor kurs şeklinde, görebiliyor ücretsiz olarak. Kendimiz de yapıyoruz. 2 tane oğlum var, onlar da devam ediyor. Ve büyük oğlan Kültür Bakanlığı sanatkarı. Beraber gittik aldık. Nasip olursa sıra küçük oğlan da, o da çok güzel yapıyor. Ona da alacağız. Oğlanlarda da ilgi merak var. Dede meslekleri ve babadan görme. Gayet de güzel yapıyorlar, öğrendiler. Bunlar genelde sert ağaçlar, karaağaç, kestane, ceviz, diş budak, o tür ağaçlardan. Bizim bölgemizde en rahat bulabildiğimiz ceviz ağacı. Onun için genelde ceviz ağacından köylerden alıyorum, kestirip biçtiriyorum. Ceviz ağacını biçtirdikten sonra burada diziyorum, aralarına çıta koyarak devamlı suluyorum, ıslatıyorum. Ağacın kendi öz suyu çıkıyor. Ondan sonra kurutup yapıyorum. Ağacın öz suyu çıkmadan yaparsam ağaçta çatlama, yamultma daha çok oluyor.
Yazı türü olarak.
Yazı türü hat yazıları. Hatta celi sülüs, sülüs, o türleri hangi hoşumuza gitti onları yapıyoruz. Özellikle malzeme konusunda hazır alınan iskarpelalar kalın ve enli. Bu yazılan aralarına girmiyor.
Tatlıyı değiştir.
Hı hı.
İsmim Tahsin Esen, Kütahya Tavşanlılıyım. Ahşap oymacılığıyla 5 yıldır profesyonel olarak uğraşıyoruz. Bir yıl önce de Kültür Bakanlığı'ndan devlet sanatçılığı belgesini aldık. Bu şekilde gayretlerimize bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. 5 yıldır yapıyoruz.
Hı, tamam.
Babamlar daha önceden yapmasına rağmen ben 5 yıldır uğraşıyorum. Bu iş gayet meşakkatli bir iştir. Karşıdan gözüktüğü kadar basit bir şey değildir. Ahşap oymacılık gerçekten hem sabır hem emek hem de bilgi gerektiren bir iştir. Sürekli. Babam zaten önceden gelen bir bilgi birikim var. Dedem marangoz. Babama bu şekilde intikal etmiş. Babam ilerletti. Biz de mesleği babamızdan devralıyoruz. İnşallah bu meslek bizimle bir beraber ilerleyip gidecek. Bağımlılık yapacak çok keyifli bir iş bu.
Ben Yavuz Selim Esen. Babamdan öğrendiğim ahşap oymacılık işini yapıyorum. Lise son sınıf öğrencisiyim. 10 yaşımdan beri uğraşıyorum bu işle. Güzel, zevkli bir iş. Zor, sabır gerektiren bir iş.